Türk halkı yorgun ve fakirdi. Uzun süren savaşlar sonrası Cumhuriyet'le birlikte adeta yeniden diriliş dönemi başladı. Halk yönetimde söz hakkına sahip oldu. Cumhuriyet'in yaktığı ışıkla birlikte reformlar üst üste geldi.
Kalkınma seferberliği başlatılmış. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda yanıp yıkılan ülkede planlı ekonomik modellerle temel sanayi tesislerinin kurulması, radikal, köklü inkılaplar Türkiye'yi geçmişte ihmal edilen kalkınma hamlelerini de gerçekleştirmesine vesile olmuş.
Endüstri devrimiyle dünya çapında önemli hamleler yapıldı. Türkiye'ye can verecek fabrikalar kuruldu. Türk ekonomisi nefes almaya başladı. Ekonomi çarklarının dönmesi için bankalar ve ilk milli sigorta şirketi kuruldu. Yabancıların ellerindeki demir yollarının tamamı satın alındı. Türkiye'nin dört bir yanı demir ağlarla örüldü.
Millileştirme çabaları Osmanlı döneminde Sultan Abdülmecit'ten itibaren yapılan demir yolları vardır ama hepsi yabancı malıdır, yabancılar işletmektedir kilometre garantisiyle. Bunlar millileştirilmiştir. Yani Cumhuriyet'in devraldığı üç bin dört yüz küsur kilometrelik bir demiryolu vardır. Atatürk döneminde bu iki misline çıkarılmış ve öncekilerde millileştirilmiştir.
Toprak reformu gerçekleşti, tarım ekonomiye can kattı.
Askeri başarıyı ekonomik başarılarla taçlandırmak adına çok ciddi e, girişimlerde bulunulmuştur biliyorsunuz. Atatürk'ün ifadesiyle köylü milletin efendisi olarak görülmüş. Öncelikle bütçenin yüzde otuzunu neredeyse oluşturan aşar vergisi kaldırılmıştır.
Yabancıların elindeki limanlar, tersaneler satın alındı. Yetmedi, yenileri yapıldı. Ülkede milli eğitim seferberliği başlatıldı.
Bu memlekette kız çocuklarının okumasını, eğitilmesini, kendilerini geliştirmelerini sağlamaktır. yirmi yedi sayımına baktığınız zaman yüzde beş, yüzde altılık bir okur yazardan bahsedilir. Hem okur hem yazar değil. Çünkü genelde okurlar ama yazamazlar insanlarımız. bin dokuz yüz kırk sayımında kızlarda yüzde on altı, erkeklerde yüzde yirmi dörttür. Yani ortalaması yüzde yirmiye çıkan bir okur yazar oranı söz konusudur.
Haklar ve özgürlükler de ihmal edilmedi. bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, bin dokuz yüz otuz dörtte ise genel seçimlerde Avrupa'dan da önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanındı. Tarihi ve dili korumak için kurumlar kuruldu. Dünyayla entegrasyonumuz sağlandı. Milletler arası saat, takvim, ölçü ve rakamlar kullanılmaya başlandı. Kısa sürede genç Türkiye Cumhuriyeti yepyeni kurum ve kuruluşlarıyla dünyada hak ettiği yeri aldı.